Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz yine. Hemen play diyelim. Ee, kolay da oynayacağız. O zaman başlayalım artık. Sadece kaçayım. <clears throat> Gün bir. Ben bir saniye arkadaşlar, ışığı açayım birazcık. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle yapalım da. Tamam. Gelsin bir Granny. Şu an birazcık ses kasıyorum arkadaşlar. Geliyor. Kapat, kapatma sesi geldi. Kutular nerede şu an? Bizi duymamış olabilir. Görmedi değil mi? Görmedi, görmedi, tamam. Vallahi sonunda kapattık. Sonunda girdik, yanlış söyledim. Ee, kitabı almayacağım. Kitap pek hayırlı bir yere gitmiyor diye biliyorum. Aşağı indi. Çıkalım. Çıkmayalım. Gitsin de be. Galiba gitti ya. Hastir. Gördü galiba bizi. Arkamızda değil mi? Tuzak kurmuş ya. Tamam, bizi görmedi. Yüksek ihtimal aşağıdaydı. Ee, birazcık hızlı, hızlıca gittik. Tuzak koyabilir, dinleyeceğim birazcık. Koydu. Tuzak koydu şu an.
Haydi lan, hızlı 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 hızlı. Girdik buraya, güzel. Birazcık böyle böyle yavaş yavaş gideceğiz arkadaşlar. Buradan ben aşağı gideceğim. Şu, şu kısımdan aşağı gideceğim. Dışarı çıkmasını bekleyek bir. Yoksa bir anda dışarı gelirse sıkıntı olacak çünkü ıı, ama sesi gelmiyor. Şurada şey var. İp var. Ondan ses geldi. O yüzden tekrar girdim. Gelecek şimdi. Şu an telefonun ses gelen kısmını kulağıma koydum, dinliyorum da. Bak ne? Ha, açtı kapıyı, açtı kapıyı. Açma sesi geldi. Geliyor. Geldi. Nereye gidiyor bu? Aa bak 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 bak. Sağ taraftan bak, şu tam kısımdan şuradan gideceğiz. Buradan gitmeyeceğiz. Bu, bu gitsin mi bu? Tabii git. Gitti. Birazcık da gitsin be. Galiba gitti diyerek kalkıyorum hemen. Tamamdır, güzel. Aa, al şunu. Bunu nerede kullanacağımızı biliyorum. Buraya koyacağım bunu şimdilik. Hem oraya gitsin. Eşyalara bakalım biz de buradaki. Başka eşya yok ya burada. Neyse gidelim de oraya. Ben oradan bakalım. Aynen orada.
I see you.
Reis nereye görüyorsun ya? Atma tarafından. Acaba bunların hepsini alta girebiliyor muyuz ya? Bizim bir tane odada, odada da vardı. Bir yer kapan koydu.
Bir kastı bir yerde de yakında. Küçük bir kasma oldu çünkü. Hemen şu tarafa gideceğim. Bakalım şuralara. Burada bir şey yok. Aa. Ama bu bizde kalsın. Buraya girelim. Girdim buraya. Şunu bir açalım. Burada sadece ayıcık mı var ya? Yapma. Buraya gelecek. Artık gel. Biz bir bunu bayıltalım ya. Biliyor musunuz mu? Bayıltmak en mantıklısı. Nasıl bayıltacağımızı da biliyorsunuzdur. Gelecek gibi değil ya bu arada. Aşağı iniyorum. Yine aşağı şöyle güzel. Ses çıkardık galiba. Güzel oldu o. Eğer çıkardıysak. Hatta bir tane daha çıkardım burada. Umarım burada değildir kapanı.
Do you want to play hide and seek?
Yakında. Bayağı yakında. Şu anda bir buraya saklanayım ben bir. Sonra şuraya atacağız bakın eşyamdaki elimdeki şeyi şuraya bir atacağım. Ses açalım bir tane ses. Bir ses açayım. Sanki çok yakında gibi ya. Bak garip bir ses var. Duyuyor musunuz mu? Herhalde burada değildir. Abi bu sesi çıkartıyormuştur. Ses kasıyorum. Bak garip bir ses geliyor da. Aa. Ses geldi. Yakın. Yakın, baya yakın. Yüksek ihtimal bir üstümüzde. Bak baya kapatma sesi geliyor ya.
Biz buraya gelsin de. Gitsin öyle bakarız. Ben çünkü şu an güvenemiyorum, yakındaysa eğer. Yani çıktığımızda şunu attığımızda içeriye gelirse sıkıntı yaşayacağız bayağı. Hiç sıkıntı yaşamayalım diye bir bunu yapıyorum. Gelsin büyük buraya. Geldi. Etrafa bakıyor. Hadi git.
Do you want to play hide and
Reis gelme buraya ya. Ne yapacağım burada?
Uh,
Nerede şu an? Sağ tarafta kalıyor. Tövbe estağfurullah. Buraya da kapan kurdu. Gitmesinde on saniye geçtikten sonra direkt şuraya yapacağımız şey belli. on olmasın ya da on beş. Şu an iyiyiz. Gel bakayım Granny. Hadi gel ya. Oğlum gelecek mi? Ses geliyor. Hafiften sesi, ses geliyor. Hafiften. Geliyor. Hadi bir de. Bir mesaj de geldi. Abi bayağı bak kutuları devirip onun sesinden dolayı gelmezse sıkıntı. Yani tekrar gidip onu oraya atacağız. Bence öyle oldu. Gelmiyor mu? Geliyor mu anlamadım ya. Ses yok.
Artık bunu duymuştur diye tahmin ediyorum. Geliyor, ses var. Tam bayağı yaklaştı. Geldi. Çok iyi. Hadi görüşürüz. Hemen bir şöyle etrafa bakalım bir. Şu mermileri şu an almanın bir anlamı yok.
Where are you?
Ama orada ölecek. Öldü aynen, iki dakika yok, hızlı. Hızlı hızlı hemen işimizi yapalım biz. Tam burada bir tane şey var, tamam. Burası yok. Burada bir şey yok. Hemen üst kat. Şu an Granny yok, sıkıntı yok o yüzden. Hemen bir şöyle bir şuralara bakalım hızlıca. Tam burada da yok. Tamam, çark. Güzel. Üst katta yoktur bir şey, hemen orayı, oraya gitmeyelim. Ee, çarkı biz bir şöyle şuraya bırak. Tamamdır. Burada bir şey yok. Bir şey yok mu? Nerede hiçbir şey yok mu lan? Ama mutfakta bir şey yok lan. Olacak iş değil. Bu ne? Aa, pompalı parçası. Tamam. Çark var. Çarkı dışarıda kullanacağız. Oğlum, çarkı nereye koyduk biz? Abi çark kayboldu deme bana ya. Buraya geldi mi o da? Ha, buradaymış, tamam. Ee, çarkı buraya koyabiliriz galiba ama kalsınlar bunlar burada. Başka. Çok bir yerde kalmadı yani. Nerede şey var? Tamam. Granny geldi bence burada ya. Bir dakika gitmiştir, iki dakika. Yani ama bir şey yoktu oğlum, mutfakta bile hiçbir şey yoktu. Nerede bu eşyalar? Burada bir şey yoktu. Şu an eşyaların nerede olabileceğini düşünmekteyim.
Ses yaptık ya.
You want to play hide and seek?
Granny bu sesleri duyuyor. Buraya gelemez. Ee, kaba ya. Boşuna açtık. Gelecek mi buraya? Yok yok ya. Gelmemiş oğlum, ne olur gel aman yapma. Durun bir. Granny buradayım. Granny. Buradayım Granny. Görmedi. Mal Granny. Fake atmayı düşünüyordum da nasıl atacağız lan gerçi burada fake. Gördü. Gel. Gel buradayım. Oğlum buradayım buradayım. Cidden Granny. Buradayım. Buradayım buradayım.
You want to play hide and seek?
Lan hala buradayım. Bu Granny bize dalga mı geçiyor lan? Aynı yerde ikinci kapa, kapa, kapan koyuyor arkadaş. Hem konuşamıyoruz hem çıkamıyoruz oğlum. Biraz bizi sıkıntılı bir yere düştük. Keşke girmeseydik ya. Eşya belki vardır diye girdik ama. Eşya da yok ki. Ses yok. Çıkıyorum.
Güzel. Ne olur aşağıda olma. Ne olur aşağıda olma. O neydi? Oğlum gir. Granny vardı lan sanki arkada. Neyse. Ama eşya yok lan bu arada. Hiç eşya yok. Yine geçemedik bölümü ama eşya bulamadık hiç doğru düzgün. Yani bir karga şey bulduk. Yemin bulduk. Bir tane anahtar galiba. Yok, çark bulmuştuk bir tane. Silah parçası. Granny'nin işte fotoğrafın parçası bulduk. Kitap bulduk bir tane. Başka başka bir şey yok. Bir de bayağı yer dolaştık yani. Ya neyse yani bu video bu kadar olsun. Kolay gelmedi. Granny örek bari. Neredesin lan? Kolay çıkacağım. Üst katta olabilir ya. Çık çıktık da. Yok değilmiş burada. Evet neyse bu video bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.